Şimdi arkadaşlar bizim özel itemimiz tabii ki de bu şarkı. Gördüğünüz gibi etrafta çok rüzgar var. Kaç günlerdir bu videoyu bekliyorum. Gördüğünüz gibi rüzgar, aşırı rüzgar var ama olsa sıkıntı yok. Şu kapımı şöyle açıyorum. Sonra şu karşı kapımı da açacağım. Bu kapı duracak mı?
Say I'll be here, I'll be here.
Evet, durdu.
There's no way you'd understand. All I
Şimdi buradan alabildiğince ileri gideceğiz ama çok rüzgar var arkadaşlar. Ses kötü gelirse kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi hava uçuşuyor yani ortalık.
all I want. 'Cause I don't even know my
Şimdi biz böyle uzağa gidelim. Şimdi rüzgar buradan esiyor. Birazcık konum kötü ama olsun.
I don't want another lover, so don't keep holding out your hand. There's no room beside me. I'm not looking for romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'd understand. All I want, all I want, all I want. 'Cause I don't even know my
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesafe yetse giderim de. Mesafe yetmiyor artık, kusura bakmayın. Şöyle içerilere de girebiliriz.
I don't want another partner, so don't try and break the spell.
'Cause I can't even understand me, something that you can't help. When I say things and see things, there's no way
Arkadaşlar bu açık hava konseri gibi bir şey oldu artık yani. Böyle sağdan soldan çekiyorum da yetmiyor. Boyut yetmiyor. Çok da rüzgar var. Mikrofon şey yapıyorsa, ses yapıyorsa kusura bakmayın.
I don't even know myself.
Bir de buradan çıkalım. Ses buradan yankı yapıyor, arkadan.
No one wants to be lonely, but what am I to do? I'm just trying to be honest. I don't wanna argue with you. When I be there, I'll be there. I know I sound confused, but all I want, all I want, all I want is to one day come to know myself.
Arkadaşlar kusurumuz varsa kusura bakmayın. Yani nasıl söyleyeyim size? Ee, hani böyle konserlere gittiğiniz zaman hoparlörün yanına ne kadar giderseniz gidin, hani böyle kulağınızı rahatsız etmeyen bir ses olur ya. Aynı öyle bir ses var. Yani nasıl söyleyeyim size, sadece tizlerin vurduğu zaman çıkardığı fazla güç var. O da normal bir şey. Yani insan kulağı çünkü fazla sese alışkın değil. Hani normal algılayabildiği sesler var. O seslerin dışına çıktığı zaman, yükseldiği zaman çok rahatsız oluyorsunuz. Yani umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdi midrange'lerin e, özelliklerinden e, bahsetmedik. Dedim hani böyle bir çalsın, yani bu, bu şekilde bir video çekelim. Şimdi ayrıyeten bir de şey, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. E, bir de baslı bir şarkı açalım. Alt frekansları okuyan, güzel okuyan bir şarkı açalım.
Arkadaşlar şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Bu uygulamayı App Store'dan veya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama on sekiz yaşından büyükler için geçerlidir. Ben aracımın eksiklerini, ihtiyaçlarını ve giderlerini bu şekilde karşılıyorum. İsterseniz uygulamaya geçelim. Arkadaşlar burada bir grafik var gördüğünüz gibi. E, bu grafiği şuradan yatırım kısmından seçenekleriniz var. iki yüz, dört yüz, sekiz yüz, iki bin, sekiz bin gibi. Ben dört yüzü seçiyorum. dört yüzü seçtikten sonra şurada iki ihtimal var. Yukarı veya da aşağı ihtimali grafiğin gidişatına göre. Ben yukarı ihtimalinde bulunuyorum.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ücretimiz geldi, hesabımıza yattı. Arkadaşlar siz de benim gibi uygulamayı kullanmak istiyorsanız aşağı bıraktığım linkten bin dolarlık ücretinizi alıp yatırım yapmaya başlayabilirsiniz.
Maybe seven left this town to make sure you will never come back to this place, to this place.
Plaka sesini duyuyor musunuz? Plaka sesi yok kadar az. Buna sistem yaptık, ondan dolayı böyle şey çalışıyor arkadaşlar. Yoksa plaka sesi duyulur şu an. Sadece bunun sesi var. Bunu da imkansız kesmek.
You showed me cries of anger. You left me stranded on my own.
Ses bu arada ses yirmide.
I burned this down to make sure you were never coming back to this place, to this place.
Daha yükseltebilirim yani. Şimdi arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de alt frekanslı olan bir şarkıya geçelim. Ee, buradan neye geçebiliriz? Telif var mı bilmiyorum. Ama bu hissi tattırmak istiyorum size. Ondan dolayı artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu şarkı da alt frekans. Şimdi arabanın içindeki şiddetine bakalım bir. Sonra arkaya geçeriz.
Bu şekilde arkadaşlar işte. Zaten kabin de yerinden oynuyor, fark ediyorsunuzdur. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İşte son yaptığımız şaheser bu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kamera ters geliyor olabilir size şu anda. Kusura bakmayın dedim, hadi kendime bakarak konuşayım. Ee, böyle bir şeyler yapmak istedik işte. Böyle. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, hoşunuza gitmiştir. Yani cihazların ee, dediğimiz gibi yani ben her zaman söylüyorum. Çaldıramayan usta vardır. Her türlü cihaz çalar ama bir ederi vardır. O ederin üstüne çıkarsan da o cihaz zaten bozulur. Yani yanar, patlar, bir şeyler olur yani illaki. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Şöyle bir kapanış yapayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.